Koyu aşk, koyu aşk. Sensiz geçirdiğim baharlarda soldu yüreğimin yaseminleri, soldu yüreğimin yaseminleri. Seni anlattığım sayfalarda yazdım hüzünlü şiirleri, hüzünlü şiirleri. Senin güneşli yüzün olmayınca kör oldu, kör oldu boncuk gözlerim. Günüme muş gibi doğmayınca ısıta, ısıtamadı içimi sevda güneşim, sevda güneşim. Anlamadın mı cananım, anlamadın mı cananım? Yokluğun bir yanardağ, bir yanardağ. Olmadın mı yanında sıfır kalırım. Ne olursun kur artık, ne olursun kur artık benimle bir bağ, benimle bir bağ. Yoksan dondurma gibi eriyorum, dondurma gibi eriyorum. Koyu aşıkım ben, koyu aşıkım ben. Sen yoksan eğer gül gibi soluyorum, gül gibi soluyorum. Koyu aşıkım ben, koyu aşıkım ben.